Evet sevgili gençler, E B A'dan bazı konulara ulaşamadığınızı görünce ben de e, kitabın eşliğinde dersin bir kısmını anlatmaya karar verdim. Bu şekilde videolar oluşturup sizinle bunları paylaşacağım ve dersi kitaptan takip edebileceksiniz. Şimdi e, daha önceki e, dünya nüfus konusunu bitirmiştik. E, bazı sınıflarda belki bitmemiş olabilir. E, onları kendiniz zaten bitirmişsinizdir. İki hafta geçti. Şimdi Türkiye nüfusundan e, kaldığımız yerden konuya devam ediyorum. E, Türkiye'de e, nüfus, Türkiye Anadolu e, çok önceki zamanlardan günümüze kadar e, sürekli yaşam yeri olarak kullanıldığı için birçok devlet kurulmuş ve burada nüfus sürekli olarak kalabalık olmuş. İlk nüfus sayımını daha önce söylemiştim ben size. Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımını ikinci Mahmut zamanında bin sekiz yüz otuz birde yapıldığını söylemiştik. Burada sadece e, askere alınan erkekleri tespit etmek amaçlı olarak ve vergi yükümlülüğünü tespit etmek amaçlı olarak sayım yapılmış ve e, kadın nüfus sayılmamış, sadece erkekler sayılmış. Cumhuriyet döneminde ilk nüfus sayımı ise bin dokuz yüz yirmi yedide başlıyor. Modern anlamdaki ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedide başlıyor. Şu grafikten zaten bunu görebiliriz. Türkiye'nin yıllara göre nüfus miktarını gösteren grafikte. İlk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedide başlıyor. Sonrasında beşer yıllık süreçlerle nüfus sayımları yapılıyor. Ee, yirmi yediden sonra otuz beşte yapılıyor. Sonra beşer yıllık süreçlerle devam ediyor. Ee, seksen beşten sonra doksan, doksandan sonra iki bin oluyor. iki binden sonra iki bin yedi yıl oluyor. Burada biraz e, farklılık var. Sonrasında e, artık adrese dayalı e, nüfus sistemi oluştuğundan dolayı her yıl sürekli olarak nüfus miktar olarak belirlenerek sonraki yıllara geçiş yapılıyor. Görüldüğü gibi Türkiye'de nüfus hiçbir sayım döneminde bir önceki yıla göre azalma göstermemiş. Artış miktarında azalma olmuş ama miktar olarak azalmamış. Bakın hep sütun yukarı doğru hareket etmiş. Bazı zamanlarda daha az artmış ama hiçbir yıl bir önceki sayım yılına göre azalma meydana gelmemiş. Sürekli artış olmuş. Bu grafikten de gördüğümüz gibi bazı yıllardaki azalma, mesela şuradaki artış oranı daha düşük kalmış. Bunun sebebi savaşlı yıllar. İşte Kurtuluş Savaşları ve İkinci Dünya Savaşı dönemlerine denk geliyor. Türkiye savaşa girmiyor ama yine de e, savaştan etkileniyor. Yani Dünya Savaşı olması esnasında bütün ülkeler savaşa girmese de bundan etkilenir. Sonra savaşın bitmesiyle birlikte hızlı bir şekilde nüfus artışı başlıyor. Çünkü savaştan sonra insanlar artık rahatlıyorlar ve e, normal sürece geçildiğinden dolayı nüfus hızlı bir şekilde burada artış gösteriyor. Ne zamana kadar? seksenli yıllara kadar. seksenli doksanlı yıllara gelinene kadar nüfus çok hızlı bir şekilde artışını sürdürüyor.
Sonrasında doksanlı yıllara gelindiğinde nüfus artış hızının olması gerekenden çok fazla arttığı kanaate varılınca, çünkü kalkınma hızıyla nüfus artış hızının paralel yürümesi gerekir. Buradaki kalkınma hızı artmıştı savaş bittiği için, nüfusun da aynı oranda işçi e, ihtiyacını karşılamak için artması gerekiyordu. O yüzden de buradaki artış ciddi oranda teşvik edilmişti. Ama sonrasında bu nüfusun çok hızlı arttığının farkına varılınca artış hızını düşürmek için önlemler alınmaya başladı ve e, nüfus planlamaları yapılmaya başlandı. Hem ülkemizde hem dünyada. İşte bu süreçte nüfus e, planlamaların yapıldığı dönemde yavaşlamaya başlıyor. Sonra iki binli yıllardan itibaren e, kadınların iş hayatına katılması, halkın daha bilinçlenmesi, eğitimin artması, kırsal kesimden kente göçlerin çok fazlalaşması ve kentsel nüfusun çok hızlı bir şekilde artması nedenleriyle doğal seyrinde nüfus artış hızı eskiye nazaran daha stabil hale gelmeye başlıyor. Yani şuradaki e, şu artıştan sonra şuradaki daha stabil duruma geçmesinin sebebi tamamen halkın bilinçlenmesi, eğitim seviyesinin artması gibi doğal sebeplerle oluşan nüfus artış hızındaki e, azalma. iki bin on iki ile iki bin on yedi arasındaki çok artış gibi görünmesinin sebebi aradaki e, yıl farkının fazla olmasından kaynaklanıyor. Onu bir e, fazla artış diye düşünmeyin. Çünkü burada her yıl yazıyor. Sonra on ikiden on yediye geçmiş. beş yıllık bir fark olduğu için daha fazla görünüyor. O tamamen görüntüde oluşan bir algı. <clears throat> Türkiye'de üç döneme ayırmış. Türkiye'de demin söylemiştim. Burada da onu belirtmiş zaten. Türkiye'deki nüfus gelişimini üç döneme ayırmış. yirmi yedi ile elli beş arasındaki dönem. Bu dönem savaşlı dönem. Onu söylemiştik. Birinci dönem savaşlı dönem. O savaşlı dönemde zaten çok artış miktarı beklemiyoruz. İkinci dönem elli beş seksen beş arası. Bu da savaşın bitmesinden sonraki ciddi oranda çok hızlı arttığı dönem. Üçüncü dönemde seksen beşten sonra düzenli bir şekilde daha rutine, normale döndüğü dönem olarak üç dönem olarak söyleyebiliriz. Türkiye dünya nüfusu fazla ülkeler arasında yer almakta. Mesela Çin, Amerika, Japonya, Hindistan e, nüfusu kalabalık olan ülkelerdir. Türkiye'de nüfusu kalabalık ülkeler arasında değerlendirilebilir ama e, yine e, mesela bir Çin'e göre, bir Japonya'ya göre, bir Hindistan'a göre nüfusumuz e, tabii ki çok daha az. Evet, Türkiye nüfusunun en önemli özelliği nüfusunun çok hızlı artması. yirmi yediden iki bin on yediye kadar geçen sürede on üç buçuk milyondan seksen üç milyona, şu an herhalde seksen üç milyon olduğunu düşünüyorum. seksen üç milyona kadar hızlı bir şekilde yükselmiş. Bu hızlı bir nüfus artış hızı, yani Türkiye nüfus artış hızı bakımından oldukça iyi durumda.
En düşük olduğu dönem kırk beş dönemi, onu göstermiştik grafikte. kırk beşteki dönemin sebebi, e, sebebi İkinci Dünya Savaşı. E, nüfus artış hızı grafiğinden de bunu görebiliriz. Bu grafik nüfus e, artış hızı grafiği. Yani nüfusun bin kişide kaç kişi arttığını gösteriyor bize. Mesela e, bin dokuz yüz otuz beşte nüfus bin kişide yaklaşık e, yirmi üç kişi artmış. İşte kırk beşli dönemde bin kişide on kişi artmış. Bu nüfus artış hızı grafiği. E, hiçbir bunun eksiye düşmesi, mesela bir ülkede nüfusun miktar olarak azalması bunun eksiye düşmesi anlamına gelir. Yani bu grafik eksiye düştüğünde o ülkede nüfus azalıyor anlamına gelir. Burada Türkiye'de göründüğü gibi nüfus hiçbir dönemde sıfırın altına artış miktarı olarak, artış hızı olarak sıfırın altına inmediği için sürekli olarak nüfusun arttığını söyleyebiliriz. otuz beşli dönem, yirmi yediden otuz beşe kadar geçen dönemde nüfus çok hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Sonra kırk, sonra savaşla, İkinci Dünya Savaşı ile artış hızı azalıyor. Bakın artış hızı azalıyor, miktar azalmıyor. Yani yine nüfus bin kişide on kişi artıyor. Ama çok az artmış oluyor diğerlerine göre. Sonra savaş bittikten sonra artış hızı çok e, artıyor. Mesela otuzlara kadar dayanıyor. Yani bin kişide otuz kişi, binde otuz çok yüksek bir rakam. Sonra dediğimiz gibi seksenli yıllara kadar bu artış hızının yüksek olması yine devam ediyor. E, doksanlı yıllardan sonra rutin bir şekilde azalarak devam ediyor. Şu an günümüzde iki bin on yedi olarak ne diyebiliriz? Yaklaşık ortalama e, şu an nüfus artış hızımız binde on iki, binde on üç civarlarında. E, bu dünya ortalamasının altında. Dünya ortalaması binde on yedi. Biz şu an dünya ortalamasının altındayız. Ama mesela bir Afrika ülkesinde binde otuz beşlere kırklara çıkıyor bu. Avrupa ülkelerinde binde birlere, ikilere, bazen eksilere düştüğü oluyor. Ee, mesela Japonya'da eksi iki. Bu şekilde düşündüğümüzde gelişmiş ülkelere göre çok iyi durumdayız. Ama gelişmemiş ülkelere göre nüfus e, artış hızımız e, çok daha düşük. E, ama bu oran bizim için yeterli mi? Evet, bu oran bizim için yeterli. Binde on iki on üçler, yani daha aşağı düşmedikten sonra bizim için yeterli kalacaktır. Bazı dönemlerde ekstra e, olaylar meydana gelmiş. Mesela onlardan bahsedelim. Bu süreç içerisinde ekstra meydana gelen olaylar. Savaştan sonra bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay e, Türkiye'ye katıldığı için e, bu kırklı dönemde nüfus artış hızında onun da etkisi var. Sonra bin dokuz yüz altmışta e, e, altmışlı yıllarda işçi göçleri oluyor. Türkiye'den Almanya'ya işçi göçleri oluyor. Şuradaki azalmanın sebebi e, işçi göçlerinin Almanya'ya olan işçi göçlerinden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Sonra e, seksenli seksen beşli yıllar arasındaki şu azalmanın, e, yetmiş beş seksen arasındaki azalma yine göçlerden kaynaklanıyor. Bu dönemde de e, Bu Orta Doğu ülkelerine göçler yaşanıyor. İşçi göçleri. Sonra seksen beşli yıllarda bazı e, zulüm altında olan yerlerden, Balkanlardan ülkemize ciddi oranda göçler yaşanıyor. Bunun etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada zaten belirtiyor. Hatay'ın otuz dokuzda anavatana katılması oradaki nüfusu arttıran, nüfus artış hızını arttıran bir sebep. Sonra e, bin dokuz yüz altmış yılında Balkanlardan Türkiye'ye yoğun göçler oluyor. Türkiye'den Almanya'ya işçi göçleri de oluyor bu dönemde öncesinde. E, göçlerle, evet, bir de şundan bahsedelim. Onu daha önceden söylemiştim ama hatırlatmakta fayda var şu an. E, sadece doğum ve ölüm oranına bağlı oluşan e, nüfus artışına doğal artış diyoruz. İşin içine göçler de girdiğinde oluşan artışa gerçek artış diyoruz. Eğer işin içine göçler varsa gerçek artış oluyor. İşin içinde sadece doğum ve ölüm oranları varsa, göçler yoksa o doğal artış oluyor. Şimdilik burada dersi kesiyorum. Uzun süre devam ederse e, sıkıcı olur diye düşünerek şimdilik bu kadarla yetiniyorum. Sonra devamını anlatmayı planlıyorum.